Reis ne haber? Oo reis afiyet bal şeker olsun.
Eyvallah canım.
E ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Ne olsun, aynı devam ediyor. Çalışıyoruz.
İyi güzel. Herhalde sen berber değil misin? Senin
Berberim.
Bak hep şöyle oluyor. Kıvırcık olmayan insanlar kıvırcık olmak istiyor. Kıvırcık olanlar da düz saç istiyor. Doğru mu?
Doğru.
Eyvallah. Ben kaçıyorum. Ha.
Benim önceki saçım da düzdü.
Ha sen yaptın böyle. Merhaba.
Evdeyiz. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Oo afiyet bal şeker.
Eyvallah. Gel birlikte olsun.
Dayı ben daha yeni yedim valla. Sağ ol.
Nasıl daha yeni yedin ya? Nasıl daha yeni yiyebilirsin ya?
Vallahi iki, iki, iki tane iki tane büyük yarrak yedim.
Of.
WhatsApp tereyağlı ballı.
İyi, iş görüşmesine gidiyorum.
Ne iş görüşmesi ne neye gidiyorsun?
Jigolo.
Oo sağlam iş. Benle görüşeceksin yani.
He?
Benle görüşeceksin yani.
Valla konum sizin evi gösteriyor ama senle mi bilmiyorum. Kusura bakma kanka. Valla aklıma geldi direkt söyledim. Alınmasın değil mi?
Bu arada şey, şey yapacak mısın sen?
Ne?
Ha çaktım. Çekmeye devam baba.
Daha. Daha.
Man- manyak mısınız lan? Dayı kamera A yüz birden mi aldın ya?
Tanın, tın tınının, travesti.
Abi oha abi zencisin ama.
Zengin miyim?
Zencisin abi, korktum amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Nasıl?
İyi sen nasılsın abi?
İyiyim.
İyi güzel. Abi nerelisin?
Bak abi deme sen benden büyüksün eminim buna.
Yok be. Yaş kaç?
on sekiz.
Yok ebenin şimdi abartma, nasıl on sekiz?
Ye- yemin ederim sen on sekiz.
Oo kolay gelsin.
Yayında mısın?
Yok değilim. Yayın ortamı var ama yayında değilim.
Trolleme bizi.
Şu an değilim.
Aynen yedik kanka.
Vallahi billahi değilim ya. Bu altmış yedinci kez soruyorlar. Vallahi değilim.
Yayına gir de o zaman insanlar da bizi görsün.
Tamam giriyorum o zaman. Çok ciddiyim. Basıyorum bekle.
Hayır hayır hayır, şaka yaptım kardeşim.
Ha evet selam verebilirsin abi.
Şu an video mu çekiyorsun? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Görüşmek dileğiyle.
Eyvallah. Sağ olasın.
Direkt ben ana.
Oo dayı ne yapıyorsunuz?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim ben de video işte YouTube, YouTube işler güçler.
He, nereliyiz?
Ardahanlıyız siz.
Vay kral. Neresi?
Ardahan Ardahan.
Ardahan.
Ben Kürt değilim ama. Niga mı? Zenci dedi lan.
Davay.
Davay bro. Bratan. What's up? Suka блять.
Kavga ettiğimiz zaman
Aynen.
Ne haber?
trafikte.
Ne yapıyorsun dayı?
Ne yapayım, aynı. Yayındasınız.
İyi kanka.
Herkese selamlar. Buradan Hat Hatay'dan sesleniyorum size.
Eyvallah.
Ee, Eğri Disek.
Hepinizin amına koyayım.
<laughs> Yayın nerede
<laughs>
Bütün
dayı?
Hangi yayın?
arkadaşlarınızın amına koy. Şey ya, e, şu an yayında değilim, şaka yaptım. Tepkinizi merak ettiğim için öyle dedim. Video çekiyorum.
Amına koyayım senin ben ya.
Yapma be.
Ama video video koyacağım, videoya koyacağım.
Tanıdım ama.
Videoya gelecek söz.
Koy koy kanka koy yapıştır.
Koyacağım mı?
YouTube'a mı koyacaksın?
Söz, yemin ederim koyacağım. YouTube'a koyacağım.
Tamam adı ne bakayım ben
Adın ne baksın sana iki dakika.
Direkt yazıyorum.
Yaz kanka dur bir dakika.
Yaz bir N Z M.
Aynen.
N Z. Aa çıktı lan direkt.
Neyse vallahi çıktı ha.
Bakayım. Dur.
Ama düşük sadece.
Tamam kanka.
Yani büyüyeceğiz inşallah.
Kanka İnşallah büyüyecek inşallah.
Siktir et ya. Baş, başlangıçlar böyle olur.
İnşallah.
Biz destek oluyoruz bak. Destek oluyoruz.
Al bak patlattı aboneyi sana.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. Söz koyacağım size.
Kralsın.
Videoyu şu an koyacağım.
Bekliyoruz lan. Koydu bak. Beğeni atmayı unutmayın ha.
Beğeni atmayın lan buna koyayım.
Dur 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 bekle.
Hayır dur dur ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır, hayır, dur dur.
Kan mı Abi.
Dur. <laughs> Hayır. <laughs> Onun üst... Ben de...
Al kanka bende bak bende de var. Sana vereyim mi?
Tamam bekle bekle bekle, ben de yapıyorum.